Bayağı ciddi bir güvenlik önlemi var. Şu anda 1 Mayıs kutlanacak alan boş. Alanın etrafında ciddi bir güvenlik önlemi alınmış vaziyette. Yani yüzlerce polis memuru güvenlik önlemi almış. Evet, güvenlik önlemleri alınmış. Evet, şu anda yolda yürüyorlar. Dolayısıyla henüz meydana intikal edilmedi. Ayrıca bir 1 Mayıs daha var. O da Eğitim İş Sendikası'nın Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlediği 1 Mayıs. Evet, buradaki durum bu. Şimdi Instagram'a geçiyorum. Instagram'dan canlı yayını devam ettireceğim.